Saruhan Şirketler Grubu düzenlediği iftarda çalışanları ile bir araya geldi. Çanakkale Renault'un satış bayisi olan Saruhan A Ş'nin iftarına Yönetim Kurulu Başkanı Murat Saruhan, şirket müdürleri ve çalışan personel katıldı. Balıkçı Yaşar'da düzenlenen iftarda bir araya gelmenin önemini vurgulayan Murat Saruhan, bu bereket ayı olan Ramazan'da çalışanlarımızla bir araya gelmek bizi oldukça memnun etti. Biz bir ekip ruhuyuz, çalışanlarımız olmasa biz de olmayız dedi. Ezanın okunmasıyla oruçlarını açan grup daha sonra sohbet ederek geceyi sonlandırdı.
Gün içerisinde iş yerinde telaşeli, koşturmalı, yoğun bir tempo içerisindeyiz.
Köpek yalnız. Köpeğimiz var mı? Arkadaş öğrensin de. Köpek diye bağırınca geleceğiz zannediyor. Köpek diye bağırınca geliyor.
Hem Ramazan mübarek ay vesilesiyle hem de iş dışında bir arada olma sevincine eriştik. Teşekkür ederiz. Rabbim kesesine bereket versin. Hayırlı işlerimiz olsun inşallah hep birlikte. Güzel bir geceydi, güzel bir yemekti. Amaç birlikte olmak tabii ki. Teşekkür.